O nasıl bir şey lan?
Funda Hanım hoş geldiniz.
Nikah şahitlerimizi masaya alalım.
Ne yapıyorsun? İyi.
Geliyorum.
Merhaba, nasılsınız?
Ha, Gizoş, Ceroş. Bitmiyor. Bu.
Ne ya? Kaç tane şey?
Oğuz'un şahidi yok mu? Var.
40 kişi.
Kaan abi.
Ben de şahit. Ben buradan şahidim.
Niye? Sana 40 kişilik %10 şahit oldu.
Videoları izledim.
Değerli konuklar hoş geldiniz. Nikah törenimize geçiyoruz. Öncelikle ben gelin hanım, damat bey ve şahitlerin isimlerini almak istiyorum. Adınız, soyadınız?
Ecem Günaydın.
Oğuz Arslan.
Gizem Günaydın. Ceren Görmeyen. Sıla Aşık.
Kaan Arslan.
Birbirinizle evlenmek üzere Bodrum Belediyesi'ne başvuruda bulundunuz. Başvuru evraklarınız incelendi ve evlenmenizde herhangi bir sıkıntı olmadığı görüldü. Şimdi bir kez daha sayın şahitler, değerli konuklar ve benim huzurumda sözlü olarak söylemenizi rica ediyorum. Sevgili Ecem, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenle Oğuz Bey ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Hazır mıyız?
Oğuz, sen de özgür iradenle Ecem'le evlenmek istiyor musun?
Son pişmanlık.
Evet.
Çiftimizin birbirleriyle evlilik isteklerini duydunuz. Sizler de bu mutlu tabloya şahit misiniz?
Bunlar şuracı. Şahit.
Evet.
Buyurun defterimizi imzalayın.
Hastalıkta sağlıkta de.
Şu şarkıyı tamamlayamadık.
İtiraz da ettik ama.
Ben imzaları alayım da garantiye ne olur ne olmaz sizden görmeyeyim. Her an vazgeçirebilirsiniz. Şahitler de hemen isminizin altına.
Ayağına basma zaten sakat.
Tescillerinizi hemen altına.
Okuyun çocuklar, borç morç bir şey çıkar.
Kaan abi ilk defa imza atıyor.
Hala kağıt geliyor oradan.
Evlendiler mi şimdi? Oğuz abi koca oldu. Galiba.
Nüfus cüzdanı.
Hep birlikte atmış olduğumuz bu imzalarla şu andan itibaren aile birliğimiz kurulmuştur. İyi günlerinizde olduğu kadar kötü ve sıkıntılı zamanlarınızda da birbirinize destek ve yardımcı olmanız dileğiyle Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinaci'nin ve Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum.
Allah.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Geldiniz. Evlendiler. Ya. Gelinin ablası.
Evet, ben kaptım çiçeği.
Kaptı. Nesime teyze kayınvalide oldu. Ceren abla baldız oldu. Çiçek abla baldız oldu. Ecem abla karı oldu. Oğuz abi koca oldu. Çok garip duygular. Ne hissediyorsun?
Heyecanlıyım tabii ki. Çok iyi hissediyorum. Her şey çok güzel olacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Öpüyorum.
Herkes Mitos'a geçiyor. Mitos'un nerede olduğunu bilen var mı? Yok. Bilmeyen var mı? Var. Herkes Mitos'a gidiyor.
Bitez caminin oraya gidin. Akşamüstü
Cami yer.
Limon
Telefon.
İş Bankası'ndan ne bildirimi gelmiş?
Damat. Tamam, nereye gidiyorsun? <laughs> Oğuz abi fakirle işte evlenmek masraflı. Abi vlog bir 5 yıl sonraya mesaj bırak geldim.
Ne?
5 yıl sonraya mesaj bırak acil. Çabuk.
Hayatım seni çok seviyorum.
Ya abi ne kadar şeysin ya. Mitos'a geldik. CST Murat abim, Nesime teyzem.
Sen ne yapıyorsun ya?
Taylan abi.
Buraya Oğuz abiler otursun.
Gelsene buraya.
Beko. Gelin. Serinliyor şu an. Damat geldi. CST Murat abi. Nesimek teyze. Can. Funda abla. Sertan abi. Çağatay. Berkan. Oğuz Arslan. Adanatik. Gelin. Damat tarafı burada. Nabi abi var.
Çok güzel. Şansımız da hemen oranın karşısında mükemmel otantik bir mekanda fotoğraf çekiliyor. Dediler ki gelin içeride çekin. Çok güzel fotoğraf yerleri var dediler. Müthiş fotoğraflar çekildi.
Nerede oldu?
Hemen dükkanın karşısında ne adı? Zeynep Doğal Ürünler diye bir yer.
Geldi. Ceroş geldi. Gördüğünüz üzere kalabalıklaşıyoruz. Bitmiyordu. Bitmiyordu.
Şu karizmayı görüyor musunuz? Şu karizmayı görüyor musunuz? Şu karizmaya bakar mısınız? Ne bu yakışıklılık? Ya çıkar şu gözlükleri ya.
Neler paylaşacaksın değil mi?
Abi vlog çekiyorum geldiğimden beri full her şeyi paylaşıyorum. Gözlüğü çıkarabilir miyiz?
Gözlük çok iyi ama nereden çıktı?
Of. Ya.
Damat bohçası şekerim.
Yaptınız mı bohça?
Damat bohçasından gözlük geldi.
Ha. Gelinin incileri kesiliyor.
Nesini kesersen? Ben de sadece bizim fotoğrafımız.
Gizoş abla ve Çiçek abla da. Ve çekildi.
Başka bir şey lazım mı?
Diğerini de şey yapmamız lazım. O,
Abi bunu da ablam beşe versene.
ablası 5.
Teşekkürler.
Ne demek? Kameralarımız öpücük. Böyle zaten çok eğlenceli şu an. Biraz da damat masasına gideceğim. Ortalığı karıştıracağım. Hayır. Sonra geri geleceğim. Ya. Yapmayın be. Sanki gideceğim böyle. Allah Allah.
Ne?
Ya sen rahatta kal ya.
Ağzımda kamera devamlı.
Ağzında değil. Alışacaksın bugünlere. Bir 5 yıl sonra ne yapacaksın? Magazinler seni yakaladığında.
Doğru karar sıra bende. Ha? Sen al geçin. Ha?
Ve Çiçoş geldi. Yeto. Evet şimdi.
Hele.
Muhafaza.
Muhafaza. Ben de diyorum ki aynı zamanda muhafaza doğru.
Hı hı.
Hemfikiriz. Bir de kişi mesela koruyan kişilere ne denir? Muhafız.
Muhafız. Muhafıza olmaz.
Kişilere demek ki muhafız deniyor.
Müezzin gibi bir şey oluyor.
Muhafıza.
Abi muhafız.
Olabilir mi? Tamam.
Muhafıza diye bir kelime.
Ama muhafız başka bir şey. Gardiyana muhafız denir.
Tamam.
Bak muhafaza.
Ama şöyle oluyor mesela, muhafıza şunu götür diyebilir miyim?
Olmaz muhafız diyorsun.
O öyle ama.
Diyorum ki
Muhafıza.
ulan dur.
Muhafaza.
Muhafaza o eylemin adı.
Aile aile bitiyor.
Hı hı.
Muhafız da o eylemi yapan kişiye. Muhafız. Sen muhafızsın.
Şimdi muhafaza ne biliyor musun? Bunu muhafaza et.
Muhafız demek gardiyan demek.
Bunu sakla demek anlamına geliyor. Muhafaza etmek.
Gardiyan, gardiyan, koruyucu.
Evet.
Ama muhafız başka bir şey. Muhafız seni koruyan gibi bir şey oluyor.
Gardiyan.
Gardiyan.
Sen hafızla karıştırıyorsun.
Evet abi. Hayır. Soru şurada. Ben niye malıyım yani? Sen dedin ki sen karıştırdın. Muhafıza eder misin?
Ben sana muhafaza diyorum.
Hayır abi.
Ben biraz oraya gideyim mi biraz da?
Muhafaza eder misin dedin.
Geliyorum.
Kamerayı açınca nasıl döndüm direkt?
Ama ben müsaade istiyorum ya.
Sen yaşıyorsun.
Bak güzelliğe bak.
Hadi abi 5 yıl sonra bir mesaj bırak. Biz seni geçen gün buluştuk ya Ecem ablayla. Sizin çocuklarınız 5 yıl sonra çocuğunuz olacağınız için onlara mesaj bırak.
5 yıl sonra mesaj bırakıyorum. Attila küçük oğlum.
Attila.
Ne oğlumun adı Attila.
Attila mı olacak?
Evet.
Abi şaka mı?
Türk. Hun. Hun İmparatoru.
Attila mı yapacak?
Evet.
Ciddi.
Attila deyince herkes etrafında ya da Sezar. İkisinden biri.
Sezar ne abi? Sezar salata gibi.
Roma İmparatoru.
Melina her şeyi çok
Roma İmparatoru oğlum.
Abi Sezar ne ya?
Sezar.
Sezar mı?
İmzadan sonra. Evet, değil mi? Ona dedi. <laughs>
Kız.
Kızın adı?
Güneş.
Tamam, Güneş'i beğendim.
Bir de Gevherhan.
Abi o ne? Bunları düşünüyor musun?
Osmanlı ismi oğlum Gevherhan.
Abi Gevhara.
Değil mi?
Gevhara çocuk kodlamada sınavda yedi yani şeyi. <laughs> Hayatta yapamaz.
Ve ömür çiçek
Ben ne ilgili istiyorum.
bir gün kadar kısa. Burada bak hem her damla yaş.
Geçen Ecem ablayla 5 yıl sonra çocuklarına şey bırakıyoruz, tamam mı? İmam nikah muhabbeti var ya. Orada mehir muhabbeti var. Şey dedik, ne istersin dedik. O dedi ki Meftun öğrencisi kadar ağırlık kadar altın.
Bulmamız lazım.
Ben de dedim ki Oğuz abi dedim öğrencisi de kilosuna göre <laughs> alacak.
Adensiz. Bayramı düştün adensiz.
Kapının önünde tartı var. Bak bunu kesin yaparsın. Hayatımda ilk defa lingo lingo şişeleri bu kadar kibar söyleyen biri görüyorum. Daha da göremeyiz. Ecem Hanım, ilerleyen saatlerde şişelerin akustiği gelir mi sizden? Çok
Lingo lingo şişeler, rakımı içtim yar bensiz, çamura düştün adensiz.
Ya bensiz.
Yar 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 yar. Kapıcı İzzet şok. Evet Oğuz Arslan.
Ne yapıyorum?
Babanın taklidini.
Abi sen gel. Pazartesi yok, pazartesi yok. Böyle yap deyince olmaz hayatım. Bunu ben doğal yakalamak lazım.
Hadi hadi.
Niye sen oyuncu değil misin? Yap.
Niye sen tiyatrocu değil misin?
Hadi ya.
Yaptığın zaman yapacaksın.
Tamam, bilet parası alayım.
Allah Allah.
Tat kestik.
Hayır ben de yönetmen
Kestik.
Bilet parası alayım o zaman.
parası istiyorum.
Kestik.
Yap deyince yapacaksan parayla değil mi?
Patron devreye girdi, bile parası istiyor.
Ben fiş alayım abi. Ha, oradan hemen seyirciden para topla.
Bir dakika
Ben eleman oldum yine. Tabii tabii oğlum sen direkt. Ben seyirci değilim.
sen benim iznim olmadan yapım şirketiyle anlaşmışsın.
Dayı bir sessizlik oldu bilet alayım deyince.
Artık bilet fiyatını ödeyemeyiz ben.
Neyi? Oyunculuğun bedeli. Abi gelirken bir kaza oldu.
Kim yamultu anahtarı?
Nerede?
Kime bu?
Araba yanlış mı?
Ha.
Dönmem gereken yerden.
Ha.
Ben anlamıyorum ki.
Ha, değil mi?
Dönemeyeceğim belli.
Yeni şey yüklendi. Onu yapacağım baba izin olursa. Yeni bir şey daha yüklendi.
Ağrıyor.
Arabayı kullanmayı taklit edeceğim bundan sonra.
Ne yapacağız?
Denizden.
Otobüs şoförü yaptığı şey.
Otobüs gibi aşağıdan mı dolanıyor?
Ne ki o?
Evet.
Yara.
Diyorum ya benim Nissan'ı döndürüyor
Al.
Acıyacak gibi.
ya virajda.
Çek.
Böyle.
Çek.
Ölebilirim.
Abart.
Al.
Ama pamuk gibi.
Heh.
Araba pamuk gibi gidiyor. Yani hissetmezsin. Otobüs şoförü vites geçişini hissetmezsin. Pamuk gibi gidiyor.
Ne oldu? Oğuz abi çek.
Bilmez mi ama otobüs şoförü adam?
Sen de zannedeceksin. Oğuz. Otobüs şoförü tek senin yaşından Allah Allah ya diyor.
Tamam.
Var ya. Bak bağırıyor.
Harika bağırıyor.
Kendi kendine bağırıyor. Ya ben anlamıyorum ki.
Ya gördün mü baba işte babadan oğula taklitler böyle ya.
Bir ya da bir sordum.
Güzel bir şey. Bak
Tamam bir kilo daha alayım ondan onu şey yapayım.
bak anneme sor. Annem diyor ki hiç babanı hiç aramıyorum.
Sen bak ruhunu yaşatıyorum derken yalnız var ya Volkswagen.
Ya babanı hiç aramıyorum.
Kayınvalideler nasılız?
Kayınvalide çantası yapıyoruz şu anda.
Kına gecesi yapıyoruz.
Şerefine dönürüm. Hadi.
Nasıllar?
Kınaya geçtik.
Mesoş'la Naliş nasıl gidiyor?
Mesoş'la Naliş iyi gidiyor. Kınayı planlıyoruz şekerim.
Nerede kına?
Aa, kına var da.
Gündoğan'da Küçüklük'te.
Kınayı yakacağız ha.
Valentino mu adı? Valentino. Açın bakın.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün örgü seansındayız.
Ceroş, Canoş'a.
Saç örüyor. İki tane de örerim bilmem ne.
Düşüncelerin nelerdir bu konuyla ilgili?
Ciddi konuşamıyorum. İnsanlar ciddi bir şey söylemeye çalışıyor.
Evet.
Ben okey değilim.
Evet. Şu an ne hissediyorsun? Düşüncelerini alalım.
Şu anda tam olarak çıkacak var.
Şu an bu taka bu saçı tutmayacak. Ama gayet okey bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Biraz yandım.
Can.
Eserimle gurur duyuyorum. Evet.
Can.
Sıkıştı mı?
İyi sardınız canı.
Ne bu karizma? Bak yana dön şöyle.
Şu olmazsa okey yani.
<laughs>
Sabahlık da
Hayır, hayır.
Ben işte bak bunu diyorum. Alın beni dördünüz ortaya. Makyaj yapıyorum bir şey.
Ne bu güzel. Abi siz nesiniz ya? Nesiniz abi? Oğlum sen çok güzelsin ya.
Sensin lan güzel.
Ne yapıyorsun?
Sen ne Sen ne?
Sen ne?
Diyeceğim. Eyvah.
Ha, sen mi yaptın?
Yandım.
Ha, sen yaptın.
Öğretmene söyleyeceğim.
Hayır, benim kendi aptallığım.
Abi.
Ama vallahi istemeden oldu.
Oğlum niye ağlamaklı çıkıyorum? Türk filmi gibi.
Abi sen
Ne modu bu?
bir filtre abi. Burada şey editte kolay olsun diye direkt filtre yaptım.
Sabahtır vlog çekiyorlar biliyor musun?
Geldiğim günden beri abi. Gelinli. Abi ağlama. Ağlama abi. Biz seninle manifest yapmışız ya hatırlarsan. Bir sene öncesi editte çekmişim ağlayarak. Sonra bir yıl yapma abi.
Yani şey draması mı? Buraya bak demenin sebebi duygulanma.
Yani şurası bile belgesel o kadar gidecek ki. Evet, yaratıyor musun? <laughs>
<laughs> Dur yaratıyorum şu an.
Yapma.
Tamam.
Mutlu gün.
Bir tane oğlunun adı Attila, bir tane oğlunun adı Sezar. Kızım olursa ya da oğlum fark etmez, onu da Ecem'in istediği güneşi koyacağız.
İnşallah anneniz Attila ve Sezar'a izin vermez çocuklar.
Hayır, Güneş. Biliyorsun adının ne olduğunu.
Sezar diyor.
Yok, Sezar Mezar yok.
Attila değil, Attila.
Amca şey yiyenlere mesaj bırak.
Aa oğlum çekiyormuş. Ben de videoyu izliyorsunuz zannediyorum.
Sezar koyalım mı ya?
Bekliyorum ne var diye.
Evet çocuklar, amcanız böyle biri.
Geldim, gördüm, içtim.
Herkes buraya bakabilir mi? Herkes buraya bakabilir mi? Herkes buraya bakabilir. 5 yıl sonraki çocuklara bir mesaj şöyle komple.
5 yıl sonra illa niye çocuk olmak zorunda?
500 lira çocuğum olmaz oldu.
Ya olacak olacak, manifest yaptık o kadar.
Ben düşündüğümde Tamam çek Attila oğlum.
Evet. Diyorum.
Kızması bakmayın canımız sıkılıyor.
Evet çocuklara mesaj.
Ya hadi oku baban gibi eşek olma.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ortalık karıştı. Çağatay terörist ilan edildi.
Aday var mı? Yok. Resmen kızın önüne atladı ya.
Hangi geldin sen?
Allah'ım yarabbim, ben var ya burada 20 tane çektim.
Anladığımız kadarıyla Çağatay çiçeğe smaç attı.
Gelin çiçeğine.
Heh. Evet, gelin çiçeğine. Benim kafamı karıştıran bu.
Çiçek abla şimdi ortalık karıştırıyor.
Ben çiçeği kapacaktım. Benim artık çok belliydi bu.
Evet. Planlama falan yalan.
Yalan bana doğru geliyordu.
Hadi teyzeciğim. Efendim canım. Çağatay çiçeğe smaç atmış.
Çiçeğe smaç, evet atmış. Taylan annemi dövdü. Çiçeği
Kayınbabalara gidiyoruz arkadaşlar, hazır mısınız? Babalar kaynaşıyor arkadaşlar.
Daralırsam girerim.
Teşekkürler.
Yani.
Dominik.
Dominik'in
Dominik'in babası.
Ha, Dominik.
babası komik bir adam ama benim sevgilim Dominik.
Şey, sevgilisi Dominik. Evet.
Benim değil. Ama Murat CST her şeyin üstesinden gelir.
Murat CST Murat abi.
CST Murat gelir.
O her şeyin üstesinden gelir gibi.
Abi duygu ve düşünceler. Ne hissediyorsunuz?
Önce bayanlar. Videoyu kes, şart. Önce kadınlar.
Yani çok hızlı oldu. Ne oldu anlamadım da.
Hayatım niye süperstar gibi röportaja girdim?
Ruhumda var çünkü. Zaten 5 yıl sonraki bana söyle.
Tamam şöyle yapalım. Tamam Ecem, şöyle yapalım hayatım. Mutluyuz. Çok güzel geçti.
Gururluyuz. Arkadaşlar tamam şey.
Tamam ya.
Mutluyuz. Bu kadar yeter.
Bir dakika ya ben.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu özel bir günümüz.
Ya bir dakika, bir dakika Ecem.
Bu özel bir günümüz. Bu kadar yeterli.
Bir dakika, sen kaç yaşındasın ya? Bir dakika, bir dakika. Sen kaç yaşındasın abi?
Zaten geri kalanı öğreneceksiniz zaten.
Kaç yaşındasın?
De.
Koyarak.
Oğlum işkence bu, işkence. Adam kadar ben abi sensin dur. Oğuz Aslan bana bak bana. Sen çok yakışıklısın ha. Kendine gel. Bu yakışıklılık fazla. Cem çok güzelsin. Hadi gittik. Yüze yüze. Çatı ısmarlıyormuşsun bize.
Gelin şat ısmarlıyor şu anda sana. Ve sana.
Gelin dedi.
Biz şat içmeye geldik.
Gelin kaynana. Ay.
10. hafta ana bacı.
Ne bu ya?
Damat masası.
Sen hayırdır ya? Sen ne bu havalar? Ne bu karizma? Bir insan ödemli bile yakışıklı olur mu ya? Kimse bir şey deme ablacığım.
Deme deme ablacığım, gel gel. Abi.
<laughs> Söyle ablan kurban. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Tabii ki de alabilirsiniz. İlk başta çok mutlu olsunlar. Kavga etmesinler. İşte görüyor musun? Araya giriyorlar. Vallahi iyi ki birbirinizi buldunuz. Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Bizi de bir araya getirdiniz. Ama bundan sonra yazın düğün olmasın arkadaşlar ya. Ben de katılmak istiyorum her şeye. Çok seviyorum sizi.
Tosa teşekkürler. Oğuz Arslan ve Ecem Günaydın Arslan'a bir mesaj.
Onları çok seviyorum. Onlar benim hayatım. Bir de burada bir tane hayatım var.
Biz ikimiz içiyoruz.
Kaçıncı Amerika'dan geldi. Zorla getirdi beni.
Evet, duygu ve düşüncelerini alalım Adana Ecem abla ve Oğuz abi.
Bugün hakkında değil mi?
Şimdi şöyle, ben onları zaten çok seviyorum. Onların biricik kardeşiyim. Değil mi? Kansız da değilim.
Kansız
Değilim. <laughs> O gerçekten çok mutluyum onların bugün de yanında olduğunda. Bir de daha evlenip çocuk yapacaklar. O zaman daha mutlu olacağım. Çocukların isimlerini de Adem ve Rüya koyacaklarmış.
Dile oğlum.
Aynen.
<laughs> Valla. O yüzden ekstra mutluyum. Sizi çok seviyorum. Hemen çocuk yapın.
Evet, sıra bana geldi. Ay kötü ağlayacağım. Abim ve ablam artık evli. Bir insan nasıl aynı taşımadan, aynı kanı taşımadan abisi ablası olur bilmiyorum ama iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Ömür boyu mutlu olun. İnşallah her mutluluğunuza da böyle şahit ederiz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bana yaptığınız her şey için de teşekkür ediyorum. Canlarım benim ya. Sizi çok seviyorum. Bana bak Oğuz Arslan. Bana bak. Sen çok yakışıklısın. Abi bak bir şey yapacaksın değil mi? Oradan ayakla ayakla. Telefon, telefon, telefon.
Hayır abi, telefon.
Telefon.
Bizi ilgilendirmiyor telefon.
Abi biz seni çok seviyoruz. Telefon.
Bir şey olmaz ya telefona.
Abi bir şey Kaan abi ben adam değilim ha.
Kıskanır. Yani.
Yani.
Sen gel bakayım buraya. Aden olmayınca
Niye? Baba tarafından babası damadın babası Ali Bey. Buyurun Ali Bey, sizdeyiz.
Ben onlara Yüce Allah'tan mutluluklar diliyorum. Ömür boyu mutlu olmalarını diliyorum.
Onlar adına çok mutluyum. Çünkü çok güzel bir birliktelikleri var. Gözümle görebiliyorum bütün bunları. Zaten ben onay verdim. Mutlu olsunlar, keyifli olsunlar. İkisini de çok seviyorum.
Onları çok seviyorum. Onların mutluluğu benim her şeyim. Ben çok mutlu oluyorum. Güzel güzel günler geçirsinler. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler diliyorum. İkisini de çok seviyorum. İkisini de öpüyorum.
Çok teşekkür ederim. Solist Nabi Cücük. <laughs> Buyurun Nabi Bey, sizdeyiz.
Daha güzel bir şey olabilir mi ya? Yani yeğen, evlat, çocukluğundan, bebekliğinden beri, doğduğu günden beri her zaman yanında oldum, olmaya çalıştım. Koçumun bugün en güzel gününü yaşadım. Çok daha güzel günler onların olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Saçlarım çıkıyor mu?
<laughs> Çıkıyor.
Evliyiz, mutluyuz.
Abi Oğuz abiyle Ecem ablaya mesaj bırak hadi, izleyecekler.
Oğuz Ecem'e şöyle bir mesaj bırakıyorum.
Ecem'e.
Ecem'e. Buna nasıl bu kadar büyüdü ve bir anda oldu, güzel oldu. Aferin size. Mutlu olun canlarım.
Bekom. Sendeyiz.
Ne o?
Duygu ve düşünce.
İyi, çok mutluyuz, çok güzel.
Ya Berkan, adamlar izlediğinde bir ağlasınlar yani. Ah be Bekom desinler.
Abi güreşelim mi? Ağlıyoruz işte dedik. Ne diye
Abi. <laughs> Ya böyle nasıl olacak bilmiyorum ama. Şey, Oğuz abiyle Ecem abla şöyle güzel bir mesaj. Hadi bir ağlasınlar ya.
Evet, ağlamasınlar, gülsün.
Canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Bir tane kardeşim vardı, iki tane birden oldu.
Seviyorum.
Bu mu abi?
Bilemedim ulan. Ne mesaj vereceğim sana mı soracağım?
<laughs> Çok pardon. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani burada anne olarak en güzel duyguları yaşıyorum. Çocukların mutluluğuyla ben de çok mutlu oluyorum. Neşeli nikah oldu.
Oğuz Arslan ve Ecem Günaydın Arslan'a bir mesajınız var mı?
Var. Allah onları bilsin.
Hep karşılıklı hoşgörülü, anlayışlı olsunlar. Güzel, uzun ömürlü yuvalar olsun. Ve güzel, büyük, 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 geniş bir aileler olsun inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. İşte bu da gelinin ablası, bu da gelinin nedimesi ama işte Allah yol, hayır, katsayı. Allah herkese akıl, fikir, sabır versin. Ceroş'um.
Çok duygusal hissediyorum. Arkadaşımı verdik. Hiç duygusal hissetmiyorum zaten. Sırada Gizoş'un düğünü. İşte biraz ağladık nikahta, biraz yalandık ama <laughs> ne diyorsun? Alkolümü Gizoş vermişti. Bunu da çekelim mi?
Operacı, baleci, çok sanatsal insan. Senden de alalım mı Sıla Hanım?
Çok keyifliyim, çok mutluyum. Böyle kalbim pır pır, kendimi ailemle çevrelenmiş hissediyorum. Zaten gerçek aile seçtiğin ailedir. Kesinlikle. O yüzden.
Yani ilk defa kardeşim evleniyor hayatım boyunca. Yani bilmiyorum ne. Bir duygusalım, bir ağlama isteği var. Ama bir yandan çok mutluyum. Kendi sahip olamayacağım bir düğünü onun sahip olduğu için çok mutluyum.
Skin sendeyiz.
Öyle değil aptalcım.
Hayır.
<laughs> Vlog çekme, bir şey sor filan.
Gerçekten duygularını söylesin. Ama gerçekten çünkü ilişkin en başından beri.
Duygularım şu bak. Çek orayı. Çek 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 çek. Duygularım aynı bu yönde. İlk defa hayatımda yaşadığım bir şey olduğu için şu an şok etkisindeyim. İlk defa en başından birini tanıyor olmak ve sonrasında evleniyor olmalarını görmek ve ilk defa nikah alanına şahit olmak beni duygulandırdı.
Adam evlendi ya. Adam gerçekten evlendi. Ve ben hayatımda hiç kaçırmak istemeyeceğim anlardan birini kaçırdım. Bununla alakalı inanılmaz üzgünüm. Ama bir o kadar da mutluyum. 27 yıllık idolümün bana hala daha bir şey öğrettiğini gördüm. O da ikisinin bir araya geldiği zamanki mutluluğunu tek şahit olan kişi ben değilimdir zaten. Ve iki kişinin bir araya gelip bu kadar güçlü olabildiğini gördüm, öğrendim diyeyim. Ve umarım bu mutlu anlara şahit olmaya devam ederim. Hepimiz bu mutluluğa tanık olmaya devam ederiz. Sizleri kocaman seviyorum.
Başardık, bitirdik. Şükürler olsun kurtulduk.
O zaman 3, 2, 1.
Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Aldım inci dişi, bu dünyada yok bir eşi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum.
Merkez.
Gelir mi lan merkeze ben?
Merkeze inmek.
Tamam o zaman hadi merkeze gidelim. Hadi Can da merkez, hadi kalk.
Fark etmez ya.
Edoş merkez diyenlere kaldır.
Kaldır Can, kaldır. Tamam, merkeze gittik haydi.
Aman bir an var. Keşke burada oturmaya verseydim o yıl. Daha bir an var, benim unuttum.
O günler gelir aklıma, hep o bizim dama çıkınca. Hiç mi sızlamıyor kalbin dolmuş taşla taşla. Gel bak gülüm, sana ne anlatacağım. Asıl derdimi tam açıklayacağım. Birden baksan kolayca anlarsın. Fazla sorma yoksa pişman kalırsın. Kaç kere kaç ola, kaç kere kaç ola, kaç kere kaç ola. Sen gerisine hiç karışma. Bu son mektup işte sana. Gözyaşların bilmem ama nah çok beklersin. Bunlar rüya rüya sana. Gel bak gülüm, sana ne anlatacağım. Asıl derdimi tam açıklayacağım. Bir baksan kolayca anlarsın. Fazla sorma yoksa pişman kalırsın. Kaç kere kaç ola, kaç kere kaç ola, kaç kere kaç ola. Sen gerisine hiç karışma.
Yetmedi mi, yetmedi mi ya daha? Gümbür gümbür eder her şey bir yanda. Ne oldu ah ne oldu baksana. Yüce mukaddes aşkımız bir anda. Kaç kere kaç ola, kaç kere kaç ola, kaç kere kaç ola. Sen gerisine hiç karışma.